Merhabalar efendiler, merhabalar. Bugün size iğrenç bir şikayetimden bahsetmek istiyorum. Negatif insanlardan nefret ediyorum. Negatif insanlardan nefret ediyorum. Negatif insanlardan nefret ediyorum. Gerçekten çok sıkıldım artık. Bakın ben mesela yirmi bir yaşındayım. İşte üniversitemi okuyorum. YouTube'a içerik falan çekiyorum. Hayatta böyle ilerlemeye çalışıyorum bir şekilde. Yani yapabildiğim kadar, uğraşabildiğim kadar, başarabildiğim kadar. Etrafımda böyle sürekli negatif, karamsar, sürekli şikayet eden, işte beni aşağı düşürmeye çalışan insanlar oldukça gerçekten moralimi bozuyor. Bakın izin vermemeye çalışıyorum. İşte başkasına soruyorum mesela, kanka takma kafana ya da hayatından çıkar kanka. Öyle olmuyor işte. Mesela bir örnek vereyim. Hocam mesela. Yani şu üniversitelerdeki psikolojik sorunları olan hocaları alsınlar ve bir psikoloğa götürsünler lütfen. Topluma böyle böyle insanları salıyorlar, sonra biz uğraşıyoruz. Çok sıkıldım. Mesela üniversitedeki hocam örneğinden devam edeyim. Senin amacın nedir? Ders vermek, işte öğrencilerin sınavlarına özen göstermesini sağlamak falan yani. İnsan, insanlara öğretmek bu dersi. Niye gelip her derste şikayet ediyorsun, bağırıyorsun, duruyorsun? Hadi tamam, konuşana bir şey dersin işte, konuşma evladım bilmem ne falan filan. Kendi hayatındaki sorunları sürekli bize yansıtıyor böyle insanlar. Ki bu öğretmen örneği de çok saçma bir örnek. Arkadaşlardan gidelim mesela. Yani arkadaş ortamında bir, bir plan yaptığında sürekli şikayet eden, asla çözüm üretmeyen insanlar var böyle. Benim genelde en yakın çevremde asla böyle şeyler olmaz. Ama uzak çevrede tabii ki oluyor maalesef ve sürekli bunlarla siz uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Gerçekten çok yazık oluyor ve mesela benim gibi insanları memnun etmeye odaklı insanlar maalesef ki öyle yani bencil olamıyorum bu konuda. Sürekli bunların acısını çekiyor. Ve hayatından çıkarmak da asla kolay değil bu insanlara. Hocan örneğinden gittim. Akraban olabilir, iş hayatındaki biri olabilir, ailen olabilir. Yine çok yakın böyle on on beş yıldır bir arkadaşın olabilir. Şöyle yapabiliyorum. Mesela yakın çevremden diyelim. Ve mesela diyelim sürekli bir plan yapıyorum. Şikayet ediyor, bozuyor. O zaman ben bir daha senin şikayetlerini çekmem. Sen bir şikayet ettiğinde tamam derim, susarım ve seninle ilgilenmem. Bir daha seninle buluşmam. Bu yani. O zaman niye herkes böyle sanki vazgeçilmezmiş gibi gerizekalı gerizekalı insanların onları memnun etmesi gerekiyormuş gibi triplerde. Ben sinir oluyorum artık. Şuraya kadar geldi. Mesela dünyaya bir kere geliyoruz yani. Şimdi ben yirmi bir yaşındayım dedim ya. Hani çok gencim ya. O yüzden pozitif kalmaya çalışıyorum. Hayatımdaki güzel şeylere odaklanmaya çalışıyorum. Etrafımdaki insanları mutlu etmeye, beni mutlu eden insanlarla beraber olmaya çalışıyorum. İnsanlara yük olmamaya çalışıyorum. Mesela bir arkadaşta, bir iş insanında neyse artık. Yani yapabileceğin en büyük fedakarlık yüksüz bir insan olmak. Gerçekten niye birine ayak bağı olmak isteyesin ki? Niye bir insan bunu ister ki? Niye gerizekalı olasın ki? Ben çok sinirliyim. Mesela kendiniz de böyle bir insan olabilirsiniz fark etmeden. Şimdi bu videoyu izliyorsunuz tabii ki. Aa, evet bu insanlar ne kadar kötü falan diyorsunuz da. Gerçekten bir izlerken düşünün yani. Etrafımdaki insanlar bir plan yaptığında direkt hayır ben istemem deyip reddediyor musunuz? Ya da iş hayatında Böyle başarılı olan bir insana kötü davranıyor musunuz yoksa onu tebrik mi ediyorsunuz, iltifat mı ediyorsunuz? Gerçekten mutluluk böyle yayılır. Kimse bunu anlamıyor. Karşındaki kişiye iltifat edersin, etrafındaki insanlara iltifat edersin, onların mutluluğundan mutlu olursun dersin, senin mutlu olman beni mutlu ediyor dersin. Bu iltifatı hayatında kim söylemiş? Bir kere bile söylemiş midir? Söylememiştir tabii ki de. Ben de böyle mesela bağıra çağıra kameranın karşısında konuşuyorum. Sinirimi böyle atıyorum ama sinirini atamayan insanlar var. Ha mesela bir insanın gününü mahvettiğinde mutlu olan insanlar var. Mesela Black Mirror'ın bir bölümü var. Bu bölümü bayağı bir insan konuşmuştu işte. İnsanlar birbirini puan, puanlıyor günlük hayatta. Ben de öyle hissediyorum yani. Mesela böyle yapan insanlar aslında öyle bir bağırırım ki. Normalde ben çok kavgacı bir insanımdır yani böyle durumlarda. Direkt çemkiririm bir anda. İşte mesela bir toplulukta bir üstüme mi geliniyor falan, haksızlığa mı uğruyorum? Direkt derim yani. Sana ne? Mal mısın? Sus. Çünkü hak ediyor. Hak eden insanlara bence bağırabilirsiniz. Ben o konuda yani hiç öyle işte şiddet falan çözüm değildir. Yani sözel şiddet diyeyim. Sözel şiddet çözüm değildir falan demiyorum. Çünkü bazen cidden içinize dert olmasındansa ki bu mesela fiziksel bir hastalığa bile dönüşebilir. Yani mesela çok üzüldüğünüzde böyle aylarca bunu taktığınızda cidden içinizde fiziksel sağlığınıza artık etki edebilir. Artık tansiyon mudur, kanser midir bilmiyorum ama o yüzden böyle insanlara bağırın. Gidin bağırın yani. Biliyorum patronunuz falan da olabilir yani, özür dilerim artık neyse. Yani elinizden bir çare gelmiyor mu, aileniz mi bilmiyorum ama gerçekten sizin sinirinizi atın. Sinirinizi atmazsanız sürekli kafanızda olacak o ve hep kendinizi üzeceksiniz. Ya iş mi bulunur? Yemin ederim bakın tamam zor olduğunu biliyorum <laughs> ama bulunur yani. Aile mi? Kavga edersiniz, geri barışırsınız. Sonuçta yani hatasını söylemezseniz karşıdaki insan asla anlamıyor. O yüzden negatif insanları hayatınızdan çıkarın cidden. Çıkarın yani. O videolar doğru. Ben hepsini izledim. Toksik insanları uzaklaştırın bilmem ne bilmem ne. Gerçekten çıkarın hayatınızdan. Ama çıkmıyorsa da artık bu şeyin acısını siz çekmeyin. Birinin şikayetini siz çekmeyin. Bir planda sürekli bir şeyler yolunda gitmediğinde siz yoluna koymaya çalışmayın. Sadece karşınızdakine hatasını söyleyin, hissettiğinizi söyleyin. Ne kadar sinir olduğunuzu söyleyin, bağırın. Ben artık böyleyim. Bundan sonra hayat mottom bu benim. Nefret ediyorum böyle insanlardan da. Mesela sevgili konularında, aşk konularında hiç bundan bahsetmedim. Ya sırf karşınızdaki üzmemek için o kişiyle beraber olmaya devam etmeyin böyle günlerce, haftalarca. Yani hepimizin belki yaptığı olmuştur bilmiyorum ama. Yani karşınızdaki toksikse ve sizi mutsuz hissettiriyorsa, günlük hayatınızda mesela diyelim küçük bir başarıya ulaştınız. Yani biri sizi gerçekten seviyorsa küçücük bir mutluluğunuzla bile mutlu olur. Sizi hype'lar yani. Sizi sever, desteklemeye çalışır. Zor bir durumunuz olduğunda destek olur. Gerekirse başka insanları arar, sırf size yardımcı olabilmek için kendi imkanlarıyla bir şey yapmaya çalışır. Herkes her derdinize uğraşmak zorunda değil tabii ki ama sizi seven insanlar gerçekten siz üzülünce üzülür, siz mutlu olunca mutlu olur. O zaman bu negatif insanlar sadece sizi mutlu etmeye odaklanmış gerizekalı insanlar yani. Çünkü kendileri de hayattan mutsuz. Yani gerçekten hepimiz çevremizdeki insanları bir tartmalıyız. Bir tartalım, bakalım.
İleriki yaşlarımda bu insanı görmek istiyor muyum, istemiyor muyum? O zaman atayım yani. Gerçekten şu an genciz. Özellikle bunu izleyen gençlere sesleniyorum. Bence bizi mutsuz eden herkesi hayatımızdan atmalıyız. Hiçbir şeyi hak, hiçbir şeyi çekmeye de zorunda değiliz. Hiçbir şeyi çekmek ben istemiyorum. Kimse de istemiyor bence. Negatif olmayın öyle biriyseniz de. Gidin, mutsuzsanız bile ortamı düşürmeyin. Mutsuzsanız insanların sizin yüzünüzden mutsuz olmasına izin vermeyin. Mesela diyelim sevgilinle ayrıldın. Bir işte arkadaş buluşmasına gitmen gerekiyor. Mutsuz olduğun için herkesi mutsuz etmeyeceksin. Ortamda altı kişisiniz. Gideceksin, mutsuz etmeyeceksin insanları. İşte arka, ya da şey dersin, arkadaşlar birazcık moralim bozuk, haberiniz olsun dersin ama eğlenceye gittiyseniz insanların gününü mahvetmezsin. Asla böyle bir şey yapmazsın. Bence herkes bunu anlamalı artık. Kafayı yedim ya. Vallahi kafayı yedim. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında çok rahatladım. Belki artık YouTube kanalımı sadece sinirimi atmak ve insanlara küfretmek için kullandığım bir yer haline dönüştürürüm. Böyle böyle kamerayı açarım, bağırırım. Çok mutlu oldum şu anda. Size tavsiye ederim. Bence siz de bir kamerayı açıp bağırabilirsiniz. Şikayetlerinden bahsedebilirsiniz. Bence mental sağlığınıza bayağı iyi gelecek yani. Beğendiyseniz diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Mutlu olun. İyi günler, iyi günler herkese.